Herkese merhabalar, BİM Market'in aktörün kataloğunu birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak Paşabahçe markasından altılı set halindeki Linka çay bardağı setiyle başlayacağız. 25 TL fiyatı. 25 santim ebasındaki gözleme krep tavasının fiyatı 100 TL. Altılı set halindeki meyve ve sebze bıçağı setinin fiyatı 30 TL. Emsan markasına ait farklı çeşitlerde kek kalıplarının fiyatları 90 TL. Dörtlü set halindeki dondurma kase setinin fiyatı 35 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Dörtlü set halindeki meşrubat bardağı takımıyla devam edelim. 30 TL fiyatı. 4 parça oluşan yılbaşı çam ağacı modelli kurabiye kalıbının fiyatı 20 TL. Paşabahçe marka 4 parça oluşan bölmeli saklama kabı setinin fiyatı 90 TL. 26 santim ebasındaki difüzyon tabanlı tencerenin fiyatı 129 TL. Metal saplı ceviz fındık kıracağının fiyatı ise 20 TL. Farklı renk seçenekleriyle 3 parça oluşan bambu spatula setinin fiyatı 40 TL. 26 santim ebasındaki ayaklı büyük boydaki fanusun fiyatı 30 TL. Sizlere ricamız videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. 2 litre iç hacmindeki smart saklama kabının fiyatı 15 TL. İndüksiyon tabanlı şık görünüşteki çaydanlık takımının fiyatı 119 TL. Beşli içli köfte aparatının fiyatı 13 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan çok amaçlı saklama kabının fiyatı 60 TL. 70 santim çapındaki ahşap yer sofrasının fiyatı 80 TL. Paşabahçe markasına ait 12'li çay setinin fiyatı 36 TL. Casilli Home marka 3 katlı tekerlekli kurutmalığın fiyatı 169 TL. Dörtlü set 82 stantlı baharatlık takımının fiyatı 30 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Chefs markasına ait 32 cm ebasındaki kaynarik tenceresiyle devam edelim. 90 TL satış fiyatı. Benante'lerin altılı set 82 porselen çay tabağı setinin fiyatı 35 TL. 80'e 180 cm ebasındaki kaymaz taban yollukların fiyatları 80 TL. Fakir Sport Blender ve sürahi setinin fiyatı 250 TL. Kumtel markasına ait fanlı elektrikli ısıtıcı aletin fiyatı 120 TL. Farklı renk seçenekleriyle çocuklar için Velsoft marka patiklerin fiyatları 10 TL. 37 ile 40 numaralar arasında kadın gondol terliklerin fiyatları ise 25 TL. Kapaklı deterjanlıklar da var, fiyatları 13 TL. Çocuklar için atkı, eldiven ve bere setinin fiyatı 60 TL.
Chef's Pro Blender setinin fiyatı 199 TL, ürün 4 yıl firma garantisi kapsamında. Şık görünüşe sahip kırmızı renkteki emaye çaydanlık setinin fiyatı 159 TL. Tek kişilik akrilik battaniyelerin fiyatları 60 TL. Soley marka tek kişilik lastikli penye çarşaflarının fiyatları 27 TL. Paşabahçe markasına ait tereyağlığın fiyatı 13 TL. İkili set Saniki Chef's marka tavaların fiyatları 55 TL. Çok şık görünüşlere sahip dekoratif ağaç çeşitlerinin her birinin fiyatı 20 TL. Tek fiyatlı küçük ürünler var. Ürünlerin her birinin adet fiyatı 4 TL. Mor renkteki emaye saklama kabı setinin fiyatı 90 TL. Paşabahçe'den plastik kapaklı borcam tencerenin fiyatı 25 TL. Farklı model seçenekleriyle mutfak önlüğü setinin fiyatı 17 TL. Glass in Love markasına ait borosilikat cezvenin fiyatı 40 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Örgü çantalarının adet fiyatları 10 TL. Silikolife'dan silikon ölçülü hamur matının fiyatı 30 TL. Chef's markasına ait çelik çaydanlık takımının fiyatı 100 TL. Polo Smart markasına ait farklı desenlerde akıllı tartıların fiyatları 70 TL. Chef's markasına ait tek fiyatlı yanmaz yapışmaz ürünlerin adet fiyatları 20 TL. Casilda Home marka tek kişilik desenli yorganların fiyatları 70 TL. Dijital mutfak tartısının fiyatı 60 TL. Paşabahçe markasına ait altılı 82 ayaklı kahve yanı su bardağı setinin fiyatı 30 TL. 30'a 40 cm ebatındaki cam kesme tablalarının fiyatları 20 TL. La markasına ait 6 parça oluşan ayaklı tatlı kase setinin fiyatı 32,50. Borcam baton kek kalıbının fiyatı 16 TL. Glass in Love'dan altılı 82 cam tatlı çerezlik setinin fiyatı 40 TL. Benante marka 9 parça oluşan kahvaltı setinin fiyatı 90 TL. 37 cm ebatındaki yuvarlak şeklindeki metal tepsilerin fiyatları 40 TL. Alpina marka bitki çayı demliğinin fiyatı 40 TL. Yazı tahtasının fiyatı 13 TL. Glass in Love markasına ait cam çaydanlığın fiyatı 119 TL.
Tek fiyatlı pastacılık ürünleri de var. Bu ürünlerin fiyatları 6 TL. Kumtel markasına ait dikey ısıtıcı ile devam edelim. Bu ürünün fiyatı 279 TL. 150-150 cm ebatındaki masa örtülerinin fiyatları 10 TL. Fakir marka çay makinesinin fiyatı 249 TL. Paşabahçe marka 3 katlı cam saklama kabının fiyatı 30 TL. 45'e 70 cm ebatındaki nakışlı el havlularının fiyatları 5 TL. Fakir marka mikserin fiyatı 125 TL. 2850 cc borcam yuvarlak tepsinin fiyatı 26 TL. Benante marka şık görünüşteki ayaklı baton kek tabağının fiyatı 50 TL. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağının fiyatı ise 80 TL. Benante marka kapaklı kahvaltılık setinin fiyatı 60 TL. Paşabahçe marka 37 cm ebatındaki ayaklı servis tabağının fiyatı 38 TL. 3000 cc Paşabahçe marka borcam kasenin fiyatı 26 TL. Chef's Pro Blender setinin fiyatı 189 TL. Şık görünüşe sahip cam lokumlukla devam edelim. Bu ürünün fiyatı 20 TL. Casilda Home'dan çift kişilik desenli yorganların fiyatları 80 TL. Krema pompasının fiyatı ise 7,50. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Üçlü set taneki saklama kabının fiyatı 22,50. Ahşap senden şule sunum tepsisinin fiyatı 30 TL. 14 cm ebatındaki 6 parça oluşan dikdörtgen kayık tabak setinin fiyatı 40 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadınlar için polar ev terliklerinin fiyatları 7,50. Benante'den bambu kesme tatlısının fiyatı 60 TL. Paşabahçe'den şık görünüşe sahip dantel çay takımının fiyatı 25 TL. Örgü aparat setinin fiyatı 9,75. 50 parça oluşan keçe şekillerin fiyatı 8 TL. Leyla oyuncak bebeğin fiyatı 25 TL. Magnetli figürler oyuncaklarının fiyatları 8 TL. Zıt kavramlar oyuncaklarının fiyatları 16 TL. İkili yapboz setinin fiyatı 15 TL.
54 parça oluşan yapbozun fiyatı 13 TL. Polizei marka farklı renklerde oyuncak helikopterlerinin adet fiyatları 15 TL. İbi matematik oyununun fiyatı ise 25 TL. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.